Asıl sıkıntısını çekmemiz gereken şey kabrin ötesinde vereceğimiz iman hesabı. Asli dertlerimize odaklanırsak, asli dertlerimizle meşgul olursak ve hayatın o kadar da uzun olmadığını idrak edersek bu sıkıntılardan daha rahat kurtulabiliriz. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Gerçekten de sağlık olmayınca hiçbir şeyin tadı tuzu olmuyor. O gün insanların en cesaretlisi, en kahramanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'di. Rabbim ayetin ruhunu hayatımıza indirsin, kalbimize, gönlümüze, hücreyatımıza kadar indirsin ve biz bu manayı anlayıp ona göre inşallah bir hayat yaşayalım. Cenab-ı Hak azami ifade ve istifadeye muvaffak kılsın. Sevgili Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine hepimizi mazhar kılsın.